Oo Demir Bey hoş geldiniz.
İhsan Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Küçük hanım siz de hoş geldiniz. Ben Doktor İhsan.
Ben de Öykü.
Evet.
İhsan Bey, Öykü benim arkadaşımın yeğeni. Şimdi ben böyle doktordan, hastaneden falan çekindiğim için benimle geldi. Yani yardımcı olmak istedi, yanımda olmak istedi. Yani beni kırmadı.
Öyle mi? Aferin sana ya. Ne var değil mi çekinecek? Yani şöyle o zaman seni alalım. Biz Demir Bey'i bir muayene edelim.
Tabii.
Evet.
Buraya mı?
Bırak öyle çantanı. Evet, siz böyle buyurun Demir Bey. Evet. Evet, böyle bana doğru bakın.
Hı hı.
Evet, güzel. Evet. Evet, güzel. Güzel. Şimdi Demir Bey, <clears throat> kollarımız, iki kolumuz da önde. Uzatın, evet uzatalım. Gözlerimiz kapalı ve işaret parmaklarımızla burnumuza dokunuyoruz tek tek. Evet. Sonra diğer elimizle dokunuyoruz. Güzel. Aa, olmadı. Olmadı Demir Bey.
Amca öyle yapmayacaksın ki bak şöyle. Bu kadar.
Çok aferin Öykü. Öykü sen bize bu konuda yardımcı olur musun? Gelsene şuraya bak. Demir Bey nasıl yapacak bir birlikte yapalım hareketleri de ama o da
Tabii.
Birlikte yapalım.
öğrensin yani.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi baştan birlikte yapalım. Uzatalım kollarımızı. Evet uzatıyoruz. Gözlerimiz kapalı. Evet. Ve burnumuza dokunuyoruz. Güzel. Evet. Evet açalım gözlerimizi. Aferin Öykü sana. Sen 3 kere yaptın Demir Bey, siz bir kere yaptınız sadece. <laughs> Evet şimdi diğer testimize geçelim bakalım. Bana doğru bakın şöyle. Ne oldu?
Doktor Bey gıdıklanıyorum da ben.
Gerçekten mi? Bir daha yapıyorum, bir dakika bakalım. Allah Allah. <laughs> Gıdıklanmaması lazım ama Öykü'de bir deneyeyim ben bunu. O gıdıklanacak mı?
Tamam, tamam.
Tamam bakalım. Şöyle duralım Öykücüğüm. Evet. Kapat gözlerini. Evet güzel. Güzel. Sen de gıdıklanıyorsun.
Gıdıklandı, gıdıklandı o da.
Allah Allah. Demek ki benim daha dikkatli olmam gerekiyor. Kapatalım gözlerimizi.
Evet.
Kapatalım, evet.
Doktor amca niye bana sürmedin?
Şimdi Demir Bey'e yaptım bir kere.
Gene dokundurmadın.
Öykücüğüm, Demir Bey'i muayene ediyorum ya. <laughs> Seni gıdıklamayacağım artık, tamam mı? <laughs> Evet, evet. Öykücüğüm gel bakalım. Gel, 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 gel. Hoppa. Ben seni hemşire ablaya tanıştırayım, tamam mı? Biraz onun yanında bekler misin? Ben bir iki test daha yapacağım Demir Bey.
Tamam.
Tamam, çok teşekkür ederim yardımların için. İyi ki geldin. Evet, Aysun Hanım.